Merhaba arkadaşlar. Şimdi size uz-, e, Soğukta Uzaklaşma adlı kitap hakkında kısaca bilgi vereceğim. Isaac Hayes tarafından bin sekiz yüz altmış yedi yılında yazılan kitap, Arktik bölgesine yolculuk yapan bir denizcinin oradaki yaşayan, Arktik bölgesinde yaşayan bir yaşlı ile olan maceralarını anlatmaktadır. Kitapta Eskimo'lara ait ve Arktik bölgesine ait pek çok bilgi bulunmaktadır. Bu size kitabın sıkıcı olduğunu hatırlatmasın, çünkü yazar gerek betimlemeleriyle gerek kullandığı ak-, akıcı üslubuyla kitabı daha okunar, okunur hale getirmiştir. E, kitap lise ve üniversite e, seviyelerine uygundur. İsterseniz kitabı gelin şimdi daha derinden inceleyelim. Doktor Isaac Hayes tarafından yazılan Cast Away in the Cold on dokuzuncu yüzyılın sonlarında yazılmış bir romandır. Hikaye, yaşlı bir denizci olan Kaptan John Hardy'nin ağzından bir grup hevesli çocuğa denizdeki gençlik maceralarını anlatırken özellikle doğanın acımasızlığına karşı dayanıklılık ve hayatta kalma temalarına odaklanıyor. Açılış bölümü pitoresk bir köyün ortamını tanıtır ve Kaptan, Kaptan Hardy'yi sevilen bir yerel figür olarak kurar. Hardy, maceraya ve hikayelere hevesli üç, üç meraklı çocukla William, Fred ve Alice tanışır. Bu keyifli karşılaşma çocukların Hardy'nin geçmişte yaşadıklarını dinlemeleri için davet edilmelerine yol açar ve gemi enkazları ve hayatta kalma ile ilgili büyük bir masala zemin hazırlar. Hardy'nin kendisini soğuğu terk eden dramatik maceralarını anlatacağını öğreniyoruz ve çocukların hayal güçlerini ateşleyerek heyecan verici hikayeler için beklenti içine girmelerini sağlıyor. Diyaloglar ve canlı betimlemeler tuhaf bir atmosfer yaratarak okuyucuları yaşlı adamın kutup diyarlarına yaptığı heyecan verici yolculuğa davet ediyor.